Bütün etkinliği aslında ölçülebilir, verimli ve keyifli bir hale getiriyoruz bu teknoloji ve konseptle. Fakat etkinlik anını ölçüyoruz şu anda. Salonda kimler var, kimin neye ihtiyacı var, kimleri tanıştırmamız lazım, kaç tanışma oldu, online'da kaç kişi tanıştı gibi rakamların hepsini ölçüyoruz. Fakat devamını da ölçmek için geliştirmeler yapmak istiyoruz. Örneğin burada mesela yaklaşık 8.000 ile 10.000 arasında B2B görüşme gerçekleşecek bugünün sonunda toplamda. Bu görüşmelerden kaç paralık ticari değer oluştuğunu ölçmek bizim hedeflerimizden bir tanesi. Çünkü o zaman bu soruya diyeceğim ki size, Murat Bey diyeceğim, 6 ay önce Bursa'da bir etkinlik yaptık. İşte şu kadar kişi katıldı, 150 milyonluk ticari değer çıktı bir etkinlikte diyeceğim. Şimdi bize ufak ufak kulağımıza gelmeye başladı bu rakamlar. Mesela Antalya etkinliğimizde sponsor markalarımızdan bir tanesi 6 dakikalık o tanışma toplantısında 16 milyonluk bir satışı kapatmak üzere. Bu sadece bir tanesi. Bunun gibi bir sürü milyonluk iş birliktelikleri, ticari değerler var.